Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, Karatay Alzheimer Gündüz Yaşam Merkezi'nden faydalanan Alzheimer hastaları ve hasta yakınlarıyla gerçekleştirilen programda buluştu. Başkan Kılca, Alzheimer Gündüz Yaşam Merkezi Müdürü Semra Baral, Alzheimer hastaları ve hasta yakınlarının katıldığı programda hasta ve hasta yakınlarıyla tek tek ilgilendi, onlarla sohbet etti. Karatay Alzheimer Gündüz Yaşam Merkezi'nin 2016'dan bu yana çok önemli bir hizmet verdiğini vurgulayan Başkan Kılca, çınarlarımızın hayatlarını sağlıklı bir şekilde sürdürmesi için onların yanında yer almaya devam edeceğiz, dedi.
Hamdolsun Konya'mızda bu birlik, beraberlik ruhu olduğu sürece ailelerimizle birlikte, gönüllülerimizle birlikte onların hep yanında olacağız. Tabii Alzheimer hastalığı biliyorsunuz çağın hastalığı. Herkesin bu hastalığa yakalanma riski var. Ama biz de bu hastalığa yakalanan hastalarımızın hep yanında olmaya, onların yakınlarının, ailelerinin yanında olmaya devam edeceğiz.